Bahar'cığım.
Efendim Gönül abla.
Al tatlım aylığı.
Çok sağ ol.
Güle güle harca. Orhancığım.
Efendim Gönül?
Bu da senin maaşın.
Ha, sağ olasın.
Allah emeğinden de desteğinden de binlerce kere razı olsun. Seni karşıma çıkardığı güne de şükürler olsun. Ben çok şanslıyım.
Ya Gönül, asıl senin gibi bir patronum olduğu için ben şanslıyım ya.
Ay patron ne ya? Patron deme bana. Patron ne? Biz seninle yeri geliyor yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz. Yani biz yol arkadaşıyız.
Affedersin, tamam doğru söylüyorsun. Yol arkadaşıyız değil mi? Neyse sağ ol. Aa şey, bu arada şu Olcan için motor parası verdiydin. Onu düş demiştim. Düştün değil mi?
Düştüm canım, düştüm. Sen istiyorsun diye düştüm.
Ya ne olursun yapma, söyleme şöyle ya. Ben kimseye borçlu kalmayı sevmiyorum Gönül. Seninle bir alakası yok yani.
Biliyorum Orhancığım, biliyorum. O senin temiz kalbinden, güzel yüreğinden geçen bir şey. Biliyorum.
Bu ne ya? Bize mi çalıyor ya o kornayı?
Evet, evet.
Ne?
Gel sana bir sürprizim var. Merhaba.
Buyurun Gönül Hanım, anahtarınız. Ruhsat ve diğer evraklar güneşlikte.
Çok teşekkür ederim.
Kazası belası günlerde kullanın efendim.
Amin. Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Gönül hayırdır, bu ne?
Sen al şunu bir önce.
Ne bu?
Arabanın anahtarı.
Ne yapacağım ki bunu?
Yürüyerek sipariş götürmene gönlüm razı olmuyordu. Ben de böyle bir çözüm buldum işte.
Nasıl ya? Sen bu arabayı benim için mi aldın?
Yani şimdi yalan olmasın, tam öyle değil de. Yani hem senin için hem de dükkanın diğer işleri için. Ya bu arada benim ehliyetim yok. Senin ehliyetin var değil mi? Çünkü sen kullanacaksın bu arabayı.
Var tabii, var. Taksi şoförlüğü bile yaptım ben ya.
Tamam o zaman süper.
<laughs> Hay Allah ya, ben gerçekten ne diyeceğimi bilemedim. Ben şok oldum şu an ya.
Ya şok olacak bir şey yok. Ya ne bileyim işte markete gidiyoruz, oraya alışveriş falan, ayağımız yerden keser, rahatlarız diye düşündüm. Hem arada da işte ne bileyim öyle çay içmeye, kahveye falan gideriz, sahile gideriz.
Olur vallahi, iyi düşünmüşsün ya.
Hazır dükkan sakinken acaba şöyle bir test sürüşü mü yapsak?
Yapalım vallahi bir test sürüşü değil mi?
Yapalım.
Oh. Al bunu da sen sür. Hadi gidiyoruz.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek.